La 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 la. Sus lan! Derken yeni bir video ile tekrardan karşınızdayız değerli hacılar diyerek bir kill daha alarak yeni oyunumuza başlamış bulunuyoruz. Evet, çok heyecanlı, çok güzel, çok güzel, çok güzel, çok güzel, çok güzel. Evet, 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 evet. Aha, ölüşe, ölüşe gel ya. <laughs> Şuradan biri geliyor. Çok güzel. Nereden geliyor göremiyorum. Evet, derken dayayacaklar muhtemelen. O şurada kankiler var. Derken dayadılar. Neden? Çünkü sol omuzum görünüyor. Sağ taraftan ateş ediyorsunuz bildiğiniz gibi. Sağ tarafta silah taşıdığınız için sol omuzunuz göründüğü için herif bizi keklik gibi avladı sağ olsun. Evet. Buradan buraya hadi. Evet, çok güzel, çok güzel, çok güzel. Dayama döşemenin olacağı bölgelere doğru hızla yaklaşıyoruz. Evet. Derken yine IF1 bize dayadı. Şimdi tekrardan giriş yapıyorum Assault moduna. Bu gaz müziği de söylemeniz gerekiyor. Bunu söylediğiniz zaman hile aktif oluyor. O zaman gelene geçeni indirebiliyorsunuz, öldürebiliyorsunuz. Yani şurada göründüğü gibi. Hadi lan 50 saatte hadi be. Öf. 30 saatte reload ediyor bok. Yani bu sefer şarkı işe yaramadı. Başka bir şey yapmamız gerekiyor. O zaman ne yapıyoruz? Saatte 80 km hızla çok güzel cümlenin devamını getiremedim. Çünkü adama şu an konsantre oldum. Çünkü arkadan dayayacaklar bize, evet. Evet, arkamdan şu an geliyor bir tanesi jet gibi. Şimdi çıkacak bakın burada. Evet, çok güzel. Hadi. Of. Ay delireceğim ya. Yok mu şunu hızlandıracak bir alet? Varsa bana söyleyin ya. Ne gerekiyorsa alalım yapalım. Salak şeye. 30 saattir reload ediyor ya. Bak bak hala. Çabuk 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 çabuk. Hadi. Öf. Ya bir de hayvan gibi ya. Reload edişe bak. Bütün ekranı kaplıyor. Üf, hangi silah bu bilmiyorum. Neyse. Buradan çıkalım. Buradan çıkmıyorum. Çünkü şurada bu ne yapıyor?
Orayı temizlemişler derken. Çok güzel. Evet. Hadi ya. Ben hızlı oynanışı seviyorum ya. Böyle 40 saatte reload eden şeyleri değil. Hadi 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 hadi. Tekrar reload et. Ay Allah'ım ya. Başka çaremiz yok yani. Sürekli bu silahla reload etmek zorundayız ya. Başka çaremiz yok. Tekrar et. Ya ha siktir sen onu edene kadar. Fuck you yani ha. Üf. Salak silah ya. Almayacağım bir daha bu salak silahı ya. Nereden buldum? Nerede bu herif? Bir boka yaramıyor bir salak bir silah. Biraz önce alayım dedim işte nedir diye bir deneyelim dedik. Tekrar devam. Alışkın değilim ben böyle ya. 45 defa ölmeye ya. Hazmedemiyorum ya. Hazmedemiyorum. Koyuyor. Hay bok. Ölmedi bir türlü. <laughs> Hey, biliyordum adım gibi oradan çıkacağını. Bir tane daha. Hadi lan. Of. Allah belasını versin bu silahların ya. Bok gibi ya. Evet şimdi şuraya bir tane. Derken nerede bu adamlar? Evet oradan geliyor, ben soldan gideceğim. Bir tane sana. Bir tane sana. Hadi. Allah belanı versin ya. Öf.